En nihayetinde otobüs yeni tayin çıktığı yere geldi. Otobüsten yavaş yavaş tereddütle ağır adımlarla indi. İner inmez kendisini bir toz bulutu karşıladı. Bu toz bulutu geldiği ilçenin küçük küçüklüğüyle beraber zamanın gerisinde kalmış, gelişememiş, modern hayata geçememiş, ilçeden ziyade bir köy havası ve eski evleriyle sanki yüz, belki de iki yüz yıl geriye doğru tarih yolculuğuna çıkmış bir halde toz pembe tablosu yerine kara toz tablosu çiziyordu. Yolculuğu gelgitlerle geçmişti. Gideceği yerin, yani tayini çıktığı ilçe için anlatılan kelimelerin cümlesi toplanmış balyoz olup beynini dövüyordu. Her vuruşunda kulaklarında yankı yaparak çınlıyordu. Medeniyetten uzak, gelişmemiş, bir dikili ağacın olmadığı, çorak arazilerinin olduğu bitkiler ve ağaçlıklar yerine çıplak kayalarla kaplanmış dağlar ile çevrelenmiş, insanları medeniyetten uzak, ilçeden ziyade köyümsü bir yer. Bu tarif beyninde zonkluyor. Kederle, aman Allah'ım ben nereye geldim, nasıl bir yere gidiyorum diye kendi kendine söylenerek hayıflanıyordu. Tayini çıktığı yeri ilk öğrendiğinde çok şaşırdı. Hayrete düştü. Çünkü buranın adını dahi duymamıştı. Hemen bu ilçenin ilinde yaşayan veya o ilde görev yapan ve yapmış arkadaşlarına bu yerin özelliklerini, nasıl bir yer, insanları nasıl, sosyal imkanı nasıl gibi bilgileri sorup soruşturdu. O arkadaşları da bu yeri karamsar bir tablo çizerek ne kadar olumsuzlukları varsa anlatmışlardı. Otobüse biner binmez kendisini bir kasvet havası sardı ve kara düşünceler beyninde dolaşıp durdu. İçini acı düşünceler kapladı. Benzi de sapsarı, bitkin bir hale büründü. Yanındaki yolcu bu halinden endişelenerek bir şey olup olmadığını sordu. Hatta muavin de servis esnasında bu dalgın ve bezgin halinden, hasta olmasından korkup tedirgin bir şekilde "Beyefendi, iyi misiniz? Bir şeyiniz var mı? Rahatsızsanız bir ambulans çağıralım" dedi. O da halen tereddütlerini atamamış bir vaziyet ve cılız bir sesle e, yok yok bir şeyim yok, bir şeyim yok, ben şey ben iyiyim. Sadece biraz almışım. Yolculuk hali işte, biraz sonra bir şeyim kalmaz" diyebildi.
İşte yolculuğu bu halde düşünceler, tedirginlikleriyle geçti. Çalıştığı yer büyük bir şehir idi. Her türlü sosyal imkan ve modern hayat vardı. Buraya alışmıştı, arkadaşları, çevresi hep buradaydı. Onlara da alışmıştı. Şimdi medeniyetten, modern hayattan uzak bu küçük ilçede alıştığı o büyük şehrin cazibesini ve oradaki ahbap ve dostlarına unutup nasıl yeni bir düzen kurup yapabilirdi ki? Buraya alışabilir miydi? İnsanlarla iyi ilişkiler kurabilir miydi? Bu sorular beynini zonklatıyor, içini daraltıyor ve bu düşünceler bir kabus gibi üstüne çöküyordu. Bu hal ve halvet içinde otobüs ilçe otogarının önünde durdu. Hoş ya, otogarın otogara benzer bir tarafı da yoktu. Hemen ilçenin girişinde yol kenarında küçücük bir oda gibi bir şeyi yazıhane yapmışlar. Otogarın otogar olduğu bir bu yazıhane bozması yerden anlaşılıyor. Otobüsten kendisiyle birlikte iki üç kişi daha iner. Otobüs bekleme yapmadan hemen gider. Kendisiyle beraber inenler onun kaldığını ve etrafına afallayarak baktığını görünce hemen yanına gelirler. E, Selamünaleyküm birader e, deyip selam verirler. O da ve aleyküm selam diyerek selamlarına cevap verir. Buranın yabancısısın herhalde kardeş. Şaşırmış. E, e, evet, e, nasıl bildiniz? E, buralı olsan mutlaka biliriz. Burası küçük bir yer. Herkes birbirini tanır. E, tepeden tırnağına kadar güzelce süzerler. Sonra da e, şöyle endamın giyimin memura benziyor. Evet memurum, e, buraya yeni tayinim çıktı. Evime bakmaya geldim. Nasıl bir yer olduğuna bakmaya geldim. İşte anlarsınız memurluk der. Yüzlerine bana yardım eder misiniz der gibi bakar. Onlar da onun bu çaresiz halini yalvarır gibi bakışlarından yardıma muhtaç olduğunu anlarlar. Onu bu sıkıntıdan kurtarmak ve içini rahatlatmak için şöyle derler. Oo, hoş geldin memur bey. E, hiç tasalanma. Sen her türlü konuda sana yardımcı oluruz. E, siz bizler için buralara gelip gurbet kahrı çekiyorsunuz. E, elbette size her türlü maddi manevi yardımı esirgemeyiz. Siz merak etmeyin. Gurbet acısını hissettirmemek için elimizden geleni yaparız. Bunda hiç şüpheniz olmasın.
Bu sözleri duyunca hayretten hayrete giriyor, yüzü tüm şaşkınlık şekillerini alıyordu. Ötekileri ise konuşmalarına devam ediyorlardı. E, el işi kolay beyim, e, seni ilk önce bir dairene götürelim, müdürünle ve daire arkadaşlarınla tanıştıralım. E, yoldan geldin, açsındır, şöyle bir güzel bir karnını doyuralım, yol yorgun, yorgunusundur. Bu gece seni evimizde misafir ederiz, ertesi gün de e, evini buluruz. Evin eksik yerlerini de sen gelinceye kadar hallederiz, merak etme beyim. Bu sözlerle adeta sersemlemiş, hayatının şaşkınlığını yaşıyordu. Bu hayretini de gizleyemiyordu. Onun bu çekingen ve şaşkın halini gören ilçeliler, merak etme beyim, her şey her, her an yoluna girer, merak etme sen. E, hiç korkma, biz ne gerekirse yaparız. E, hadi ne duruyorsun, bir dairene varıverelim. Dur bir dakika, bir dakika, bir dakika, dur bir, önce dur. E, yolculuk nereden? Uluca şehirden. Oo, bayağıca uzak bir yerden geliyorsun beyim. E karnın açtır. İlk önce karnını doyuralım. E, daire kaçmıyor ya, yerinde duruyor. Bugün yetişemezsek yarın gideriz. E, hadi gidelim. E, zahmet etmeyin, ben giderim. Lokanta nerede? Kendi karnımı doyururum ben. Size yük olmak istemiyorum. Şuna bak hele şuna. Buralara misafir gelmiş, bir de lokantaya gidecek. Burada lokanta falan yok beyim. Anlamadım. Lokanta yok mu? E, buraya dışarıdan gelen ne yer ne içer? Gülerler. <laughs> Sorduğu şeye bak hele sen. Halk ne yer ne içer der. Buraya gelen hangi kapıyı çalsa oranın misafiri olur. Orada yer içer yatar. Kolundan tutarlar ve çekiştirir gibi yaparak, e hadi hadi beyim, yorgun olduğun her halinden belli, gidelim şimdi, duracak zaman değil. Kendini sele kapılmış çöp gibi onların sürüklediği yere giderken etrafına bakına bakına gider. Karşılaştıkları herkes memur olduğunu ve buraya atandığını öğrenince birbirlerine, birbirleriyle yarışırcasına evlerine buyur ederler. Kendisiyle otobüsten inenler bizim misafirimiz deyip kimseye misafir olarak bırakmıyorlardı. Kolundan sımsıkı tutup sürüklercesine evlerine götürüyorlardı. O böyle ilgi ve alaka içinde misafir olacağı eve giderken şunları düşündü. Evet, burası modern hayattan geri kalmış. İnsaniyette ise çağları aşmış. Medeniyet neredeyse hiç uğramamış. Misafirperverlik, dostluk, paylaşımcılık, yardımseverlik zirvelere ulaşmış. Binalar, evler ve yollar belki yüz, iki yüz yıllık geride ama evlerin içindeki insanların gönül evleri zamanın ötesine gitmiş.
Bunları düşünürken bir yandan da şunu kendi kendine soruyordu. Şimdi sormadan edemiyorum kendi kendime. Asıl medeniyet, insanların güzel giyinip şaşalı caddelerde gezip dolaşması, sinemaya, tiyatroya gidip kültürlerini geliştirmesi, fakat kapı dip komşusundan bir haber olması mı? Modern hayat dediğin lüks evler ve dairelerde oturup teknolojinin her türlü imkanlarını kullanıp tüm insanlık değerlerinden yardımlaşma, paylaşma, misafirperverlik gibi ahlaki değerlerden yoksun yaşamak mı? İlk otobüsten indiğinde ben nereye geldim, nasıl bir yer burası diyerek hayıflanmıştı. Şimdi yine hayıflanıyor. Bu zamana kadar yanlış ve boşa yaşamışım. İlle de şehirde medeniyet ve modern bir hayat yaşayacağız diye kendimizi şehir hayatına şartlandırmışız. Böylece farkına varmadan kendimizi ve asıl medeniyet olan insanlık ve ahlaki değerlerimizi unutmuşuz. İşte medeniyet ve modern hayat sahibi bir memurun tayini çıktığı yerdeki ilk günü, ilk yaşadıkları ve ilk izlenimlerini sizlere anlatmaya çalıştım sevgili dostlar. Her zaman söylediğimiz gibi hoşça kalın ama hep dostça kalın.